Ölen kişiye telkin vermenin delili nedir? Bir kardeşimiz sormuş ve gerçekten kaliteli bir soru sormuş. Öldükten sonra kabirdeki kişiye telkin vermenin İslam'da yeri var mıdır? Delili nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Lakkinu mevtâkum kavle la ilahe illallah" buyurmuştur. Bu rivayet Müslim'de, Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de geçen sahih bir rivayettir. Ne demek? Ölülerinize la ilahe illallah sözünü telkin ediniz. Buradaki mevtâküm sözünü Hanefi fakihleri hem mecaz hem hakiki manada almışlardır. Dolayısıyla ölmeden önce, yani ölüm döşeğinde olan kişiye de telkin vermeyi, yani la ilahe illallah demeyi ve öldükten sonra kabre gömülmüş kişiye de telkin vermeyi müstehap olarak görmüşlerdir. Zira Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölülere nida ettiği ve akabinde onlar işitir ancak cevap vermeye muktedir değillerdir buyurduğu nakledilmiştir. Bu sebepten ötürü Hanefilere göre müstehaptır. Bazı alimler ise hadis-i şerifte geçen mevtâküm kelimesini sadece mecaz manada almış ve kabirde telkin vermeyi mekruh görmüşlerdir. Bu kimselere göre mevtâkümden maksat ölüm döşeğinde olan, ölmek üzere olan kimseye telkin verinizdir. Yoksa hakiki manada kabir başında telkin verin manasında değildir. Ancak bize göre, yani Hanefiler göre müstehap olan bir ameldir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.